Hazır mısın?
Evet.
Şöyle hoş geldin.
Hoş buldum.
Hazırsan başlayalım.
Hadi başlayalım.
Pandemi döneminde düğününü yapan gelinlerdensin. Geçen yıl içinde söylüyorum bunu. Ve bugün seninle bu sürecin başından sonuna kadar yaşadıkların hakkında birkaç sorum olacak.
Hadi bakalım.
Öncelikle ilk düğün tarihi ne zamandı?
yirmi yedi Haziran'a almıştık biz.
yirmi yedi Haziran iki bin yirmi.
Evet, iki bin yirmi.
İlk tarih ertelendi. Şimdi koronavirüs biliyorsun Mart ayında açıklandı. Sonra düğünler vesaireler yasaklandı. İlk tarih ertelendi. Ama oraya gelmeden önce şunu sormak istiyorum. Pandemi ilk başladığında, ilk vaka açıklandığında ne düşündün?
Aa, hatırlıyorum bir akşamdı, hatta geceydi, yatmadan önce Fahrettin Koca'nın açıklamasını dinlediğimde o gece zaten uyuyamadım. Ama korkudan yani düğünüm olmayacak falan diye değil. Sağlık açısından tamamen.
Ha, sağlık açısından.
Aynen.
Peki daha sonrasında düğünler ikinci bir açıklamaya kadar iptal edildi. Bu süreci biraz anlatır mısın? Yani anlaşma yaptığın firmalarla görüşmelerin, aksayan hazırlıkların, psikolojin.
Yani bizim yirmi yedi Haziran'da dediğim gibi düğünümüz. Bu süreç ertelendiği zaman, daha doğrusu ertelenip ertelenmeyeceği de daha tam belli değildi. Mart'ta falan açıklandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bizim düğünümüzün olabilme ihtimali vardı. Biz buna inandırıldık <laughs> düğün salonu tarafından. <laughs> Sizin düğününüzde hiçbir sıkıntı kalmayacak, Haziran'ın birinde açılacak falan gibi düğün salonundan destekler aldık ve ertelememiz yönünde e, öneride bulundular. Ama biz yine de ne olur ne olmaz diye biz Ahmet'le, onun fikriydi daha doğrusu, yine ben düşünemezdim belki, bir yedek tarih alalım. Ağustos'ta bir yedek tarih aldık ve böylece durumumuzu garantilemiş <laughs> olduk diyeyim.
Peki hazırlık sürecinde, o dönemdeki hazırlık sürecinde bir aksama oldu mu?
Tabii ki oldu çünkü işte kınada özellikle kına hazırlıklarında çok aksamam oldu dansçılarla. İşte dans çalışman gerekiyordu. Kıyafetlerim, gelinliğim, şuyum buyum hazırdı ama tam söyleyeyim düğün salonu organizasyonuyla alakalı görüşmeler. Bunlarda aksamalar oldu ama hızlı bir şekilde yine yapabildik.
Bu erteleme ile alakalı düğün salonu yardımcı oldu mu yoksa herhangi bir zorluk çıkardılar mı?
Çok yardımcı oldular. Çok yardımcı oldular. Bir sıkıntımız çıkmadı ama işte tarih bulamadık. Yani hafta sonunu tarih bulamadığımız için hafta içi düğünü oldu.
Tarih sıkışıklığı oldu. Peki bir Temmuz itibariyle düğün sezonu açıldı. Ancak tabii bazı kurallarla açıldı. Şimdi toplu dans yasak, salon kapasitesinin yüzde ellisi kadar davetli çağırabileceğin açıklandı. Maske, mesafe, hijyen kuralları zaten onlar standart. Bu açıklamalardan sonra hayal ettiğin düğünle gerçekleşecek düğün arasında yani ne yaşadın, ne fark ettin orada sence?
O zamanlar dünyanın en mutsuz insanlarından biri olabilirdim açık konuşmak <laughs> gerekirse gerçekten. Ya bir de şey vardı ya, aman erteleyin ya düğünümüzü, yapmayın, düğün yapmayın, nikah yapın ne olacak falan diye.
Hmm.
Ya niye ben hayatımda bir kere olacak bir şeyi neden erteleyeyim ya da neden eksik olsun? Bunun yani biz o zaman işte sürekli şey modundaydık ya, bu bir kere olacak ve bunun telafisi yok. Olabildiğince güzel yapalım. Aklımızda bir şey kalmasın, sonrasında bir pişmanlık olmasın. Kesinlikle olacağına emindim ama yine de yapmak durumundaydık biz düğünümüzü.
Ee, erteleme gibi bir şansımız yoktu açıkçası.
Peki bu yüzde elli kapasiteyle ilgili e, davetlilerin davetiyeni daha önce dağıtmıştın.
Evet.
E, şimdi orada nasıl bir ayrıma gittin? Hani sen gel sen gelme gibi bir durum olmadı herhalde.
<laughs> Öyle bir sıkıntı hiç yaşamadık. Çünkü salon zaten kapasitesi çok yüksekti, açık alandaydı. bin kişilikti. Bizim de zaten beş yüz kişiyle yapacağımız bir düğün vardı. Ha kaç kişi geldi diyorsan üç yüz üç yüz elli kişi falan geldi. Ama ben elemedim hiç.
Ona rağmen.
Kişiler kendi hür iradeleriyle gelmemeyi <laughs> tercih ettiler.
Hmm.
Bir şey de diyemedik tabii.
Ama avantajın tabii salonun hem açık hava olması hem de e, geniş kapasiteli olmasıydı.
Evet. Evet, salon bayağı genişti ve bizim avantajımızdı kesinlikle.
Peki tedirgin olduğun konular neydi? Yani tamam düğün tarihi açıklandı, işte Ağustos'ta düğün yapacaksın ama kafanda o tedirginlikler neydi?
Ya bir kere en büyük tedirginliğim benim düğünümün olacağı kesinleştikten sonra birine ya bizim yüzümüzden bir şey olursa. Ben normalde aşırı gevşek bir insanımdır. Çok rahatımdır. Hiçbir şey benim gece uykumu bölmez. Ne yaşarsam yaşayayım o gün. Ama gerçekten gece uykularım ziyan oldu. Birine bir şey olması artık hani o evlilikten de bırak yani o evlilikten bir hayır gelmez falan moduna girdim artık. Bu benim en büyük tedirginliğimdi. Sonrasında düğünde oyun yok, halay yok. Biz Karadenizliyiz, horon tepmek istiyoruz deli gibi düğünde, kınada. Bunlar benim için çok üzücü oldu açıkçası. İçimde kalan şeyler yani.
Özellikle toplu danslar yani.
Toplu danslarda kesinlikle.
Çünkü düğünün en neşeli anı.
Şu gözümü takayım bakayım.
Peki kına ve düğün günlerine gelelim. Kına gecen kapalı bir mekanda yapıldı.
Ay evet.
Nasıl geçti? O geceyi bir anlatsa da.
<laughs> O gece benim kabusumdu. Bir kına, ya bir kız için kına gecesi düğünden daha önemlidir. Çok güzel hazırlandım. Hazırlanabildiğim kadar daha doğrusu. Hemen olsun bitsin modundaydım. Yine de içimden böyle biraz hadi oynayalım falan. Kapalı bir alandaydı ve benim e, en son hatırladığım gelin odasında, benim odamda arkadaşlarımın sayısının ona çıktığıydı. Çok gerildik ama kimseye de ya çıkın odadan falan da diyemiyorsun.
Peki maske mesafe kuralları?
E, ya odada mesafe koruyamıyorsun ama maske takıyordu herkes benim dışımda. İlk bir yarım saat. <laughs> Orada mesela dedim ki ben kına bir şekilde bitti. Sıkıntılı da geçmedi ama hep içimde insanlar böyle birbirlerine yaklaşıyorlar ya oyun oynarlarken. O kadar geriliyorum ki. E bizimkiler horon tepmek istiyor. D J horon müziğini çok çalmak istemiyor. Ama işte bir şekilde ısrar ettiler, çaldı falan. Ben tamam yeter hani. Eve gittikten sonra zaten bizim taraftan sen bizi oynatmadın, bir horon bile tepemedik <laughs> bilmem ne diye bir sürü tepki aldım. En sonunda kına mesela kadın hani artık bitirelim mi dediğinde saate bakmadan direkt tamam bitirelim demiştim ama erken bir saatmiş mesela. O kadar gerilmişim yani. Kınadan çıktığımda da ilk söylediğim şey Ahmet geldi beni almaya. Koronayım. Koronayım dedim. Kimse bana yaklaşmasın da diyemiyorsun. Ve o gece e, bizde şey vardır. İşte kız tarafı kızın evine gider ve orada partilemeceye diyeyim <laughs> devam edersin.
Ha.
Onu mesela ben hiç kimse gelmesin falan dedim. Annem orada saçmalama hadi herkes bizim eve. <laughs> Hiç kimsede korku yok.
<laughs>
Ben anneme babama bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Ya bir de insanlar çok sıkılmıştı Serhat. O kadar bunalmıştı ki kapanmalar, yasaklanmalar, evde olmalar, böyle toplu organizasyonlara, eğlenmeye falan çok ihtiyacı vardı herkesin. O yüzden insanların rahatlığı beni daha da çok geriyordu. Yani kınam benim gerçekten biraz gergindi benim kendi açımdan.
Ya bir de pandeminin ilk dönemi daha aşı yok, hiçbir şey yok.
Eve en çok korkulan dönemde ben düğün yaptım gerçekten. Baktım insanlar hala böyle hala diye oynayalım falan, yakın yakın hareketler. Ağladım ya, ne yapıyorsunuz diye ağladım. Birine bir şey olacak. O kadar korktum.
Şimdi maske mesafe kurallarına çok da uyulamamış anladığım o. Peki bu geceyi gördükten sonra düğünün iki gün sonra değil mi?
Evet.
Şimdi bu geceyi gördün. İki gün sonra düğün için ne düşündün peki?
Düğün için daha mutluydum açık konuşmak <laughs> gerekirse. <laughs> Düğün açık alandaydı. Büyük bir alanda ve gelecek misafir sayımız ona göre ayarlanmıştı. Masalar on kişilikti. Biz en fazla beş kişi oturttuk masalarda. Bazı masalarda bir baktık iki kişi falan var. O kadar boş gözüküyor ki salon yukarıdan baktığın zaman. Mutsuz da oluyorsun bir yandan ama en azından diyorsun maske mesafe olayları var. Salon dikkat etti. Mesela bize Nedim'e verdiler Ahmet'le bana ve sürekli kız peşimizdeydi ve kiminle herhangi bir istemedik bir şekilde teması uygulasa pıs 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 sürekli bize böyle temizliyor falan. <laughs> Düğün salonundan yana bu konuda bir şikayetim yok.
Daha önce ilk yaptığın anlaşmaya göreki akıştaki farklar.
Olmaz mı? Mutlaka ki vardı. Tabii ki vardı. İşte toplu danslarda dediğim gibi özellikle ya da işte ayarlanmış başka birçok şeyde sıkıntı vardı aslında. Ama düğünde zaten bunları görmüyorsun. Etrafındaki insanlar daha sonra gelip sana söylediği zaman ya bu, bu da bu olacaktı, olmadı. Aslında şöyle bir şey de olacaktı, olmadı diye bunları çok sonradan fark ediyorsun ama iş işten geçmiş oluyor. <laughs>
Peki gerçekten düğün gecende kurallara net bir şekilde uyuldu diyebilir misin?
Şöyle söyleyebilirim.
Yani bu soruyu sormamın sebebi de şu. Bir önceki çekimimizde arkadaşlar yukarıdan bir yerden kartı görürsünüz. Senin ahretliğin olduğunu iddia eden Aslı kurallara uyulmadığın hakkında söylemleri oldu. Bu konuda bir şeyler söyleyebilir misin?
O videonu izledim. Dediğim gibi şuralara bir yerlere koyalım izlemeyen varsa da. <laughs> İzlesin, eğlenceli bir video olmuş ama ben kendisini tanımıyorum. Aslı bana tanıdık gelmedi. Düğünüme de geldiğini iddia ediyor ama galiba erkek tarafından.
Öyle mi?
<laughs> Şaka bir yana Aslı çok severim. Bu dönemde birbirimize çok destek olduk. Sürekli telefondaydık. Sürekli birbirimize ağlıyorduk. Daha doğrusu destek olmak mıdır, kösteklik midir bilmiyorum ama ben ona nazaran şanslı gelin oldum. Telefonumun sesini kısayım.
Lütfen, lütfen.
<laughs> Aslı'ya nazaran şanslı gelin ben oldum. Bir de mesela Aslılar Eylül'de aldı. Biz Ağustos'ta aldık ve ben Ahmet'e dedim ki ne olur Eylül'e çekelim. Ben Ağustos'ta bunun biteceğini düşünmüyorum. Eylül kesin garanti. Eylül'e çekmeye çalıştık ama yer bulamadık. O kadar <laughs> şanslıyım ki. Normalde Aslı benden daha şanslıdır. <laughs> Benim düğünüm oldu. Onunki bu sene çok daha güzel olacak.
Bu sene e, tabii şimdi artık e, biliyorsun aşılarımız da olduk. E, biraz daha bilinçliyiz.
Aynen. Ben bu arada aşı oldum da geldim şimdi.
Ben de şu an aşı oldum geldim.
<laughs>
Şu an oldum yani.
Peki. Ahiretliğin doğru söyledi yani bu konuda.
Hayır, ahretliyim bu konuda. Başka düğünlerden bahsetmiş olsa gerek. Şöyle söyleyeyim, benim düğünümde dediğim gibi mesafe, maske olayı ve işte dezenfektan olayına falan aşırı dikkat edildi. Özellikle yaşlı kesim, orta kesim, anne babalarımız falan zaten hiç masalarından bile kalkmadılar. Maskelerini bile açmadılar yemek yemek dışında. Benim düğünüm tam böyle bir genç düğünü oldu. Biz hepimiz sahne, gençler sahnedeydi. Benim çok korkan arkadaşlarım vardı. Ahmet'in çok korkan arkadaşları vardı. <laughs> Müzik artık böyle bir yarım saatten sonra insanlar böyle pıtı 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 sahneye falan gelmeye başladılar. Ondan sonra da bir yarım saat daha sonra maskeler çıkmaya başladı. Ama şöyle söyleyeyim, o kadar güzel bir hava, o kadar güzel bir ortam. Düğünümü öveyim <laughs> biraz. Ne kadar maskeli durabilirdin? Oynuyorsun, eğleniyorsun. Ya maskeler bir yerden sonra çıktı evet. Ee, ve dediğim gibi şansım hiç kimsenin pozitif olmayışıydı.
Tamam.
<laughs> Tamam. <laughs>
Peki. Ahiretliğinle kozlarınızı paylaşacağınız bir video da gelebilir.
Çok isterim.
Milyonlarca takipçimiz bu konuyla ilgili bir sürü <laughs> yorum attı bize.
<laughs> Şöyle gelsin yanıma otursun. <laughs>
<laughs> E, düğün bitti. Tabii hayalindeki gibi bir düğün olmadığı kesin. Buna da şükür dediğim bir gündü sanırım.
Yani şöyle söyleyeyim, bu dönemde yapılabilecek en güzel düğündü.
Peki düğünden sonraki on dört günlük süreçte davetlilerden bir pozitif vaka çıktı mı?
Memnunum.
Bu dönemdeki bekleyişin nasıl geçti?
Evet. Çok güzel bir soru. Düğünden sonra tatile gittik. Yemin ediyorum her telefon çalışında, yüreğimiz ağzımızda, her telefon çalışında biri Covid on dokuz oldu. Haberini alma korkusuyla açıyorduk telefonları. Gerçekten artık nasıl hatimler indirildiyse, nasıl dualar edildiyse çok şükür hiç kimseden <laughs> Covid on dokuz pozitif e, haberi gelmedi.
Peki keşke bir yıl erteleseydim hani bugünleri görünce dediğin oluyor mu? Yoksa iyi ki yapmışım modunda mısın?
Şöyle söyleyeyim, iyi ki yapmışım da diyorum ama bazen acaba bu seneki düğünler eminim ki çok güzel olacak, ertelese miydik diye de mi düşünüyorum ama benim olacak mı olmayacak mı psikolojisini yaşadığım dönem çok uzun bir dönem değildi. üç dört ay falandı tahmini ve gerçekten çok yıprandığım bir dönemdi. Bunun bir buçuk yıl olma durumu büyük ihtimalle beni daha çok çökertecekti. Ben birçok şeyden keyfini alamayacaktım, hevesin kaçacaktı falan. Düğünümü iyi ki yapmışım diyorum. Güzel bir düğündü çünkü o dönemde yapılabilecek en iyi düğünlerden birisiydi. Bir buçuk sene daha böyle bir sıkıntı, bir psikolojik çöküntü yaşayamazdım herhalde.
Bu dönemde senin katıldığın bir düğün, bir davet oldu mu? Olduysa da kendi düğününü kıyasladığında farklar neydi?
Benim düğünümden iki hafta sonra Ahmet'in çok yakın bir arkadaşı evlendi. Onun düğününe gittik. Onun düğünüyle benim düğünüme nazaran yani açık havaydı ama şöyleydi.
Açık hava mıydı o da?
Açık alanda işte nikah kıyıldı. Sonra bu oynamak için falan oynamak isteyenler içeri alana geçmişti. Böyle tam tersinin olması <laughs> gerekirken. Orada da böyle çok fark yoktu benim düğünümden. Daha az kişiydi. Kapalı alan olduğu için yine insanlar biraz daha fazla maske takıyordu belki ama
Yani nikah açık, düğün kapalıda mı yapıldı?
evet, evet öyle oldu.
Ha.
Düğün böyle biraz kopuktu. Ya bu içeri dışarı olayları biraz sıkıntılı oluyor maalesef.
Peki son olarak tecrübeli bir pandemi gelini olarak bu yıl düğün yapacak çiftlere tavsiyelerin nedir?
<laughs> Evet öyle. İlk tavsiyem şu. İnsanlar benim düğünüme gelir de Hastalanırsa diye içinde herhangi bir sıkıntı barındırmamalarını istiyorum. Çünkü evet sen bir düğün yapıyorsun ve insanlara davetiye gönderiyorsun yanında olmasını istediğin kişilere. Ama o düğüne gelip gelmeme kararını vermek tamamen onların hür iradelerine.
Zorlamıyor sonuçta kimse kimseyi düğünüme gel diye.
Kimse kimse, benim mesela teyzelerim, dayım falan gelemeyenler oldu ve hani biz gelemeyeceğiz dediklerinde ne diyebilirsin ki? Tabii ki başımın üstüne <laughs> olsun, ne yapalım? Hiçbir şey diyemezsin. Asla bir zorlama yapmıyorsun sonuçta. Gelenler de tabii ki kendi hür iradeleriyle geldikleri için başlarına geleceklerinden kendilerinin sorumlu olduğunu düşünüyorum. Ama bu seneki düğünlerin ben çok daha rahat, çok daha güzel bir ortamda olacağını düşünüyorum. Gelin ve damat açısından çok mutluyum. En azından kafalarına sürekli benim gibi bir soru işareti, bir içeride şurada böyle bir korku, hani bir yandan oynarken böyle bir yandan çok yaklaşmayın. <laughs> Olmayacak en azından inşallah öyle diliyorum.
Teşekkürler Şüheda.
Hepinizi çok seviyorum. Serhat'ı izlemeye ve takip etmeye devam edin.
Uuu.
<laughs>